Evet arkadaşlar, merhabalar. E, bugünkü videomuzda mevsimler ve oluşumunu çekeceğiz. Biliyorsunuz e, dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliği sonucunda e, mevsimlerin oluştuğundan bahsetmiştik. Şimdi o mevsimlerin e, hangi tarihler arasında oluştuğunu ve o tarihlerde hangi olayların gerçekleştiğinden bahsedeceğiz. Evet, başlayalım. Biliyorsunuz e, mevsimler güneşin gün dönümü ve gece gündüz eşitliği noktaları arasında geçişleri arasındaki süreler. Yani e, bahsettiğimiz belli tarihler var. yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül, yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihleri. Bu aralarda geçen sürelere mevsim diyoruz arkadaşlar. Mevsimlerin oluşmasında en temel faktör biliyorsunuz bir eksen eğikliği, iki dünyanın güneş etrafındaki hareketi, yani yıllık hareketi. Evet, dört önemli tarih ortaya çıkıyor işte. yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül ve yirmi bir Aralık tarihleri. Şimdi eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Eksen eğikliği olmasaydı mevsimler oluşmazdı. E, o zaman ne olurdu? Dünyanın her yerinde yıl boyunca aynı sıcaklık görülürdü. Yani her yerinde derken yani e, yıl boyunca o noktada e, aynı sıcaklık görülürdü. Mesela ekvator sürekli sıcak olurdu. Orta kuşak sürekli ılıman olurdu. Kutup kuşağı da sürekli soğuk olurdu. E, doğal olarak ısının dünya üzerine dengeli bir dağılışı görülürdü o zaman. Bunun sonucunda oluşan tarihlere de isimleri var. yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran tarihlerine gün dönümü solstis tarihleri diyoruz arkadaşlar. Gündüz sürelerinin uzamaya veya kısalmaya döndüğü tarihlerdir bunlar. Ee, ekinoks tarihleri de güneş ışınlarının ekvatora dik düştüğü gece ve gündüz eşitliğinin yaşandığı tarihlerdir. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerine ekinoks tarihleri diyoruz. Şimdi yirmi bir Mart ekinoksuyla başlayalım. yirmi bir Mart ekinoksu biliyorsunuz dünya şu, şu anda görmüş olduğunuz konumdaki gibi dik bir e, pozisyonda durur. Yani e, güneş ışınları ekvator, ekvatora dik açıyla gelir gördüğünüz gibi. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla geldiği için dikkat ederseniz aydınlanma çemberi de kutuplardan geçiyor. Yani dünya tam ortadan düzenli olarak tam böyle iki kutup arasında bir sınır varmış gibi aydınlanır. Evet, bütün dünyada bu tarihte gece gündüz eşitliği yaşanır. Evet, yirmi bir Mart'ta tüm dünyada on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanır arkadaşlar. Bu tarihte şöyle bir güzel olay oluyor. Güzel dememin sebebi şu, iki kutup noktasında da güneş aynı anda görülebiliyor arkadaşlar. Ama tek bir farkla kuzey kutup noktasında güneş doğmaya başlıyor. Yani altı aylık gündüz başlıyor. Güney kutup noktasında ise batmaya başlıyor. Yani altı aylık gecenin başladığı tarih oluyor yirmi bir Mart doğal olarak.
Şimdi yirmi bir Mart'ta kuzey yarımkürede ilkbahar başlarken güney yarımkürede sonbahar başlıyor arkadaşlar. Yani iki yarımkürede farklı iklimler, şey mevsimler görülüyor arkadaşlar. Evet. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçer demiştik. Yani tam dünyayı kutup noktalarından geçecek şekilde ikiye bölüyor. Dikkat ederseniz aydınlanma çemberi. Ee, bir de yirmi üç Eylül'de aynısıyla karşılaşacağız. Şimdi kuzey yarımkürede biliyorsunuz yirmi bir Mart'ta gece gün dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yaşandığı için bugünden sonra kuzey yarımküre gündüzler gecelerden uzun olmaya başlayacak. Güney yarımkürede ise geceler gündüzlerden uzun olmaya başlayacak arkadaşlar. Evet. Şimdi bu önemli. Neden önemli? Normal şartlar altında yıl boyunca aynı meridyen üzerindeki tüm noktalarda sadece öğle vakitleri aynı oluyordu. Ama bu tarihte güneşin doğuş ve batış anları da aynı oluyor. Yani aynı anda doğar, aynı ama hangi tarihte? Sadece yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde yaşanıyor bu olay. Yani normalde aynı meridyen üzerindeki A, B, C, D noktalarında sadece öğle vakitleri aynıyken yıl boyunca e, bu tarihlerde ise doğuş ve batış vakitleri de, doğduğu ve battığı vakitler de aynı oluyor arkadaşlar. Şimdi yirmi bir Mart'ta güneş ışınları ekvatora dik açıyla geldiği için ekvatorda gölge sıfırdır arkadaşlar. Gölge yoktur. Kutuplara doğru gittikçe gölge boyu ne yapar? Uzar. kırk beş derece enleminde gölge boyu cismin boyuna eşit oluyor arkadaşlar. Evet. Gelelim yirmi üç Eylül ekinoksuna. Şimdi az önce aslında yirmi bir Mart'ı bildikten sonra yirmi üç Eylül'ü daha kolay çözersiniz. Çünkü yirmi bir Mart'ta gerçekleşen birçok olay zaten yirmi üç Eylül'de de gerçekleşiyor. Sadece yarım kürelerde farklı görülen şeyler oluyor. Mesela birinde işte sonbaharken diğerinde ilkbahar gibi. Şimdi onlara bakalım. Yine güneş ışınları ekvatora, pardon, ekvatora dik açıyla geliyor arkadaşlar. yirmi üç Eylül'de ekvatora dik açıyla geldiği için doğal olarak dünyanın her yerinde yine gece gündüz eşitliği yaşanıyor. yirmi bir Mart'ta da aynısı yaşanmıştı zaten. Evet. Bu sefer az önce e, kuzey kutup noktasında güneş batmaya başlıyor. Güney kutup noktasında ise doğmaya başlıyor arkadaşlar. Yani, yani az öncekinin tersi. Kuzey yarımkürede sonbahar başlangıcı, güney yarımkürede ise ilkbahar başlangıcıdır arkadaşlar. Kuzey yarımkürede sonbahar başlangıcı, güney yarımkürede ise ilkbahar başlangıcıdır. Yine aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçmektedir arkadaşlar.
Şimdi kuzey, bu sefer az öncekinin tersi işte, ters olan şeyler var demiştim. Kuzey yarımkürede geceler bu tarihten sonra gündüzlerden uzun olmaya başlıyor. Bizim ülkemizde dahil buna. Güney yarımkürede ise gündüzler gecelerden daha uzun oluyor bu tarihten sonra. Yine az önce söylediğim gibi yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde aynı meridyen üzerindeki noktalarda güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Normal zamanda sadece öğle vakitleri aynıdır. Doğduğu ve battığı vakitler aynı değildir ama yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneşin doğduğu ve battığı anlar da, yani saatler, zamanlar, dakikalar da aynı arkadaşlar. yirmi üç Eylül'de de yine ekvatora dik açıyla geldiği için ekvator üzerinde gölge boyu sıfırdır. Yani gölge yoktur. Kutuplara doğru gittikçe gölge boyu uzar. kırk beş derece enleminde gölge boyu cismin boyuna eşittir arkadaşlar. Yani aynı boydadır. E, kutuplara yaklaştıkça gölge boyu uzamaya devam eder. Evet. Gelelim e, solstislere. Önce yirmi bir Haziran yaz solstisi. Evet. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. Yengeç dönencesine, şimdi şu görseli gördüğünüz zaman arkadaşlar direkt yirmi bir Haziran olduğunu anlamanız için şunu söylüyorum. Dikkat ederseniz dünyanın eğilme yönü güneşten tarafa, yani güneş ışınlarından tarafa. Doğal olarak dünya güneşe koşuyor gibi algılayın bunu kafanızda canlandıracağınız zaman. O zaman daha kolay e, e, anlayabilirsiniz şeyden dolayı. Hani görseli verip bu tarihte diye soru gelirse e, yirmi nereye dik geliyor gördüğünüz gibi yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. Tekrar onu söyleyeceğim şimdi. Dikkat ederseniz güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. Yani güneşe doğru eğilmiş durumda. Evet. Ekvatordan güneye gidildikçe geceler uzuyor arkadaşlar. Doğal olarak yaz mevsiminde yengeç dönencesine dik açıyla geldiği için güneye gittikçe geceler daha uzun, gündüzler daha kısa. Ekvatordan kuzeye gittiğimizde ise gündüzler uzun, geceler kısa. Evet. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcıdır. Ee, güney yarımkürede ise kış mevsiminin başlangıcıdır arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçer arkadaşlar. Bakın aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçer. Evet. Dikkat ederseniz şeyde yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de kutup noktalarına geçiyordu. Dünya düz durduğu için. Şimdi dünya güneşe doğru yattığı için fark eder, fark ettiyseniz kutup dairelerinden geçiyor aydınlanma çemberi. Mesela bu önemli arkadaşlar. Kuzey Kutup Dairesi'nin, yani şu sarı olan bölgeye bakın dikkat ederseniz şu sarı bölge e, tamamen aydınlıkta kalıyor. E, Güney Kutup Dairesi ise şu diğer sarı bölge ama o karanlıkta olduğu için çok net göremiyorsunuz. E, burası da tamamen karanlıkta kalıyor arkadaşlar.
Güneş kuzey yarımkürede ufuk düzlemi üzerinde en yüksek noktaya geliyor. Yani şuraya geliyor. Güney yarımkürede ise en düşük noktada görülüyor. Yani kendi ülkemiz için söylüyorum. Biz bu tarihte güneşi en yüksek noktamızda görüyoruz. Ee, güney yarımkürede olan birisi de güneşi en düşük noktada görüyor arkadaşlar. Evet, gölge boyu bizim burada en kısa dönem şey en kısa dönemde. Niye? Çünkü biz güneşi en dik ya da dike yakın açıyla aldığımız için bizde gölge boyu en kısadır. Bakın bu şekilde diyelim. Güney yarımkürede ise gölge boyu uzundur. Evet. Kuzey, kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanır. Neden? Çünkü güneş daha yukarı çıktığı için, gündüz süresi uzadığı için en uzun gündüzü yaşıyoruz yirmi bir Haziran'da. En kısa geceyi yaşıyoruz arkadaşlar. Güney yarımkürede ise en kısa gündüz, en uzun gece yaşanmaktadır. Evet. Bu tarihten sonra artık en uzunu yaşamak ne demek aslında? Kısalmanın başlaması demek. Yani bu tarihte kuzey yarımkürede gündüzler artık kısalmaya başlayacak. Bakın kısa olmaya demiyorum, kısalmaya diyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela on beş saat on beş saat gündüz yaşadıysak ertesi gün on dört saat elli dokuz dakika gündüz yaşayacağız. Yani artık kısalma başlayacak ama hala diğer e, geceden uzun demektir arkadaşlar. Evet. Bu tarihten sonra yine yirmi bir Haziran'dan sonra Kuzey Yarımküre'de güneş ışınlarının geliş açısı artık bakın buradan başlıyor. Yavaş yavaş aşağıya doğru inmeye başlayacak. Ne zamana kadar? yirmi bir Aralık tarihine kadar arkadaşlar. Gelelim yirmi bir Aralık tarihine. yirmi bir Aralık solstisi. Evet. yirmi bir Aralık'ta dünyanın yörünge üzerindeki konumuna baktığımızda arkadaşlar bu sefer dikkat ederseniz güneş ışınları buradan gelirken dünya güneşe ters tarafa yatmış. Yani bir nevi güneşten kaçıyor gibi düşünün. Ee, ve bu şekilde güneşe ters yattığı için de Oğlak dönencesine dik açıyla düşüyor arkadaşlar. Ee, Yengeç dönencesinde biliyorsunuz güneşe doğru eğilmişti. Oğlak dönencesinde ise güneşin ters tarafına eğilmiş durumda. O yüzden de Oğlak dönencesine dik açıyla düşüyor arkadaşlar. Evet. yirmi bir Aralık'ta evet dediğim gibi Oğlak dönencesine dik açıyla düşüyor demiştik tam buraya arkadaşlar. Şimdi ekvatordan kuzeye gidildikçe bu sefer biliyorsunuz e, kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşandığı için gün, geceler uzun, gündüzler kısadır. E, güneye gittiğimizde de güney yarımkürede gündüzler uzun, geceler kısadır. Yani yirmi bir Haziran'da bizde yaşanan artık güney yarımkürede yaşanıyor arkadaşlar yirmi bir Aralık'ta. Kuzey yarımkürede kış mevsimi, güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktadır.
Şimdi aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçiyor. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Ee, dünya düz durduğunda ekvator kutup noktalarından teğet geçiyordu. Dünya yan yattığı için arkadaşlar dikkat ederseniz aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçmektedir. Şimdi Güney Kutup Dairesi'nin tamamı, az önce dikkat ederseniz Kuzey Kutup Dairesi o sarı bölgenin tamamı demiştik. Şimdi de yirmi bir Aralık'ta da Güney Kutup Dairesi'nin tamamı aydınlıkta kalırken Kuzey Kutup Dairesi'nin tamamı karanlıkta kalmaktadır. Evet. Güneş Güney yarımkürede ufuk düzlemi üzerinde en yüksek. Bakın Güney yarımkürede Güneş bu pozisyonda oluyor arkadaşlar. En yukarıda. Ee, Kuzey yarımkürede ise bu pozisyonda oluyor. En aşağıda. E, Güney yarımkürede gölge boyu bu sefer en kısa. Yengeç dönencesinde gölge boyu sıfır oluyor bu arada. Ki Oğlak dönencesinde pardon. Ee, güney şeye gittikçe arkadaşlar kuzey yarımküreye geçtikçe gölge boyu uzuyor doğal olarak. Evet. Güney yarımkürede en uzun gündüz, çünkü yirmi bir Aralık e, Güney yarımkürede yaz mevsimi biliyorsunuz. En uzun gündüz yaşanıyor yirmi bir Aralık'ta, sonra en kısa gece yaşanıyor arkadaşlar. Kuzey yarımkürede yani bizde ise en kısa gündüz, en uzun gece yaşanmaktadır. Bizde en uzun gün, en kısa gündüz, en uzun gece yaşandığı için en kısa gündüz demek artık gündüzlerin uzamaya başlaması. Yine az önce verdiğim örnekteki gibi. Mesela dokuz saat gündüz yaşadıysak yirmi iki Aralık'ta dokuz saat bir dakika gündüz yaşayacağız. yirmi üç Aralık'ta dokuz saat iki dakika gibi, yani bir dakika arttığını örnek verecek olursak. Geceler ise mesela on beş saat gece yaşadıysak ertesi gün on dört saat elli dokuz dakika gece yaşayacağız. on üç saat elli dokuz dakika gece yaşayacağız arkadaşlar. Evet. Bu tarihten sonra güneşin geliş açısı küçülmeye başlıyor arkadaşlar. Yani ne demek oluyor? Ee, Güney yarımkürede. Güney yarımkürede bu açıyla gelirken sonra gidiyor, küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. En son bu açıyla gelmeye başlıyor arkadaşlar. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de yirmi bir Mart yirmi üç Eylül arasında Kuzey Kutup Dairesi'nde altı ay gündüz yaşanıyor. Güney Kutup Daire, noktasında pardon yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihinde Kuzey Kutup noktasında altı ay gündüz, Güney Kutup noktasında ise altı ay gece yaşanıyor. Tersinde ise yirmi üç Eylül yirmi bir Mart tarihleri arasında Kuzey Kutup noktasında altı ay gece, Güney Kutup noktasında ise altı ay gündüz yaşanıyor arkadaşlar.
Güneş ışınları dönenceler arasındaki her noktaya yıl içerisinde iki defa dik düşerken, yani onu şöyle tekrar şu görselden göstereyim arkadaşlar. Mesela bakın, Yengeç dönencesine sadece yirmi bir Haziran'da temas etmiş dik gelme. Dikkat edin, e, ekvatora iki defa yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de. Şu araya da bakın, bir burada bir burada iki defa dik geliyor. E, Oğlak dönencesinde sadece burada yirmi bir Aralık'ta dik gelirken şu araya da yine ara tarihlerde iki defa dik gelmiş oluyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, Coğrafyacı Reis YouTube kanalına